Dilime bu türkü gönlüme bu sevda düştü düşeli yollardayım. Yüreğime çoktan cemre vurdum seni. Sevmek için bağrı beklemeyeceğim. Beklemeyeceğim. Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa sormasa beni, sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen yeter. Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla domanı gibi gözlerime her akşam sen de olsan yeter. Ben de çaresizlik sonsuz gördüm. Ben de sabır senden az. Gündüzünden vazgeçtim Düşümde biraz Bir yüz gürümlüğü Sen olsan yeter Duymasa da hiç kimse şair gönlümün Sende karar kıldığını Ve içimin şerha şerha yarıldığını Sen bilsen yeter. Bir gün duysan bittiğimi tükendiğimi Çıkıp gelsen uzaklardan korkulu örkek Bir incecik dal gibi üzerime titreyerek Eğilsen yeter